Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayarınıza format attıktan sonra kaybolan disklerinizi nasıl geri getireceğinizi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Ben bilgisayarıma format attıktan sonra sadece C diski arkadaşlar görünür hale geldi. Yani iki yüz seksen gigabaytlık C diski burada yer alıyor. Yalnız yüz doksan beş gigabaytlık D diskim burada gözükmüyor. Şimdi bunu nasıl geri getireceğimi göstereceğim. Hemen sol taraftan arkadaşlar bu bilgisayar veya bilgisayar yazan yerin üzerine sağ tıklıyorum ve buradan yöneti seçiyorum. Karşımıza gelen pencereden arkadaşlar hemen sol taraftaki disk yönetimi sekmesini seçiyorum. Bakın benim C diskim burada yer alıyor, iki yüz seksen gigabayt. D diskim ise bakın burada yer alıyor, yüz doksan beş nokta otuz bir gigabayt. Bunun üzerine arkadaşlar sağ tıklıyorum. Ardından sürücü harfi ve yolu değiştir seçeneğini seçiyorum. Buradan ekle diyorum. Gelen küçük panelden şu sürücü harfi ata kısmından D'yi seçiyorum. Siz tabii farklı bir şey seçebilirsiniz. Bu sürücü adınız oluyor. Çok da önemli değil. Ardından tamam diyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra D diskimiz arkadaşlar görünür hale gelecektir. Bakın otomatik olarak buraya geldi. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.